Hı hı.
Oyunumuz bu şekilde. Top bende. Topu örnek veriyorum. Ahmet Selim'e attım. Ahmet Selim'in yanındakiler yere oturuyor. Ne Ahmet Selim şaşırmayacak ne de yanındakiler şaşırmayacak. Oyun bu kadar. Başlayalım. Elle, hayır elle, elle, Ahmet elle. Hayır hayır başlama, sayılmaz. Ahmet bir daha başlasın.
Eller.
Şimdi yuvarlak bozdun sanki. Bak o taraf yuvarlağı bozuyor. Tut elleri. Ahmet elle. Bırak. Hadi bakalım. Tamam. Kalk, hemen kalk. Kalk kalk hemen. Yavaşlatmayın. Devam.
Aa.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Abdullah kim, sen niye şaşırıyorsun? Şaşıranlar otursun ki ayakta durmayın. Sizi atmayalım. Ahmet.
Biraz
Yuvarlağı bozma.
Ahmet gel.
Hemen ayağa kalk. Hemen kalk ayağa bak.
Bir daha oturacağım.
İşte hemen kalk.
Ay ay ay. Şey.
Ama <laughs> tamam kalk.
Ben tutayım diye elim. Dur bir daha yuvarlak.
Yuvarlağa yaklaştır. Kalk. Devam. <laughs> Geldi.
Ay hocam hocam.
Tamam düştü sayılır. Tamam düştü.
Ay şöyle.
Tamam peki. Güzel çıktı. Evet son 5. Burası tehlikeli. Hazır mıyız? <laughs>
Sen oturdun.
Yok yok. Tamam topu da ben de oturuyorum. Top tutarken oturuyorum.
Ben tutayım diye oturdum. Aşağı geliyor ya.
Devam. Kalk hemen kalk kalk.
Ay.
<laughs> Evet biz üçümüz kazandık.
Hocam ama siz yine kazandınız.
Ne yapıyoruz? Yavaştan başlayalım. Oo! Portakal, elma, top, mandalina, bardak.
El.
Şimdi mesela bunu takip ettin mi? Kim kaç tane yaptı?
A, E, bu.
Hı?
Bu.
Burada Serkan Hocam.
Hocam bu arada daha çok Abdullah abi daha çok yaptı. 4 1 4 1.
Buyurun. O zaman biriniz hakem yapıyoruz. Ben hakem yapıyorum.
Hocam ben alabilirim.
Sen sadece bakıyorsun kim hangisinde kaç örnek veriyorum. Kaç tane var? 5. 5 tanesi 3 tane Abdullah dokundu, bir tanesi dokundu. Hangisi daha önce? Tamam mı? Oyun basit mi?
Evet.
Sadece dikkat istiyor. Ama biraz daha kafasını karıştırdı adam. Hiç heyecanlanmadılar. Hadi başlıyoruz. Hızlı. Oo. Top. Elma. Bardak. Mandalina. Portakal.
Hocam Abdullah abi.
Dur, hakeme soracağım.
Hocam 3 1.
Kim? 2.